Merhaba arkadaşlar. Bugün size gazoz kapağı koleksiyonumu göstereceğim. Hemen şöyle dökeyim. Bu arada bu gazoz kapaklarıyla oynanabilen oyunları da söyleyeceğim. on iki günde bu kadar fazla gazoz kapağı biriktirdim. Minicik demir parçasıyla çok güzel oyunlar oynuyorum arkadaşlar. Ben bazılarıyla şöyle oynuyorum. Şuraya mesela dört tane koyuyorum. Bunu şöyle bir tanesini, bunları böyle ters koyuyorum. Elime de bir tane bundan alıyorum. Ve şu yapıp böyle düzeltmeye çalışıyorum bunları. Bakın mesela bu düzelmiş. Şöyle yapıp düzeltmeye çalışıyorum. Başka bir oyun da var arkadaşlar. Ritim tutma oyunu. Bazı kişiler şöyle koymuş. <clears throat> Mesela şimdi ben şöyle uydurayım. Mesela şu türde diyelim alkış. Bu türde diyelim böyle falan yapılıyor arkadaşlar. İnternette bakarsanız görürseniz bunu daha çok portakalla yapmışlar. Böyle ritim tutma oyununu. Gidiyor ya arkadaşlar. Onlar falan güzel. Bir de şöyle şeyler var arkadaşlar. Yani sadece oyun oynamamıza gerek yok. Koleksiyon yani biriktirmenizi tavsiye ederim. Çok güzel bir şey yani. En nadirlerini falan görüyorsunuz. Yani şu kadarcık, yani gördüğümüz şu kadarcık şey bizim ritim tutmamızı falan sağlıyor arkadaşlar. Mesela şöyle şöyle de oynanıyor bunlarla. Geliyorlar. Böyle kendilerine bir tane gazoz kapağı seçtiriyor. Mesela Beypazarı geldi değil mi arkadaşlar? Bunların hepsi ters sayın. Şimdi ben mesela ters olan kapaklardan bir tane aldım. Başka bir türden kapak geldi. Eksi bir oluyorum. Sonra mesela diyelim kendiminkinden buldum. Sıfır oluyorum. Sonra mesela buldum bir oluyorum. Buldum iki oluyorum. Böyle arkadaşlar. Ama arkadaşlar şöyle iki takımında iki takımında şey gazoz kapaklarının eşit olması lazım. Çünkü faz daha fazla olursa gazoz kapağı kalmazsa zaten Bu takım falan mesela şimdi önümde bir rakip var diyelim. O bütün gazoz kapaklarını aldı. Ben de bütün gazoz kapaklarını başarıyla aldım. Diye, diyelim benim benim türümün kapağından az vardı. Onunkinden daha fazla vardı. Onunkinin daha fazla olması normal. O yüzden eşit olacak. Mesela diyelim buraya iki tane koydum. Buraya da Kızılay'dan iki tane koydum. Arkadaşlar mesela sizin en sevdiğiniz kapak türü ne? Şöyle bazıları çıkıyor ya. Siz duymuyor olabilirsiniz. Şöyle yapayım. Gelmiyor olabilir ama. Şöyle. Arkadaşlar bazıları da çok düzmüş. Arkadaşlar şu Kızılayları bir ara bulamamıştım. Ama bundan da bayağı bir birikti. Şu, şu sırmalar var ya, dur bir dakika, bir sırmaları sırma, benim sırma kapakları benim ilk bulduğum kapaklardı. Sırma kapakları benim ilk bulduğum kapaklardı. Vallahi iki taneden fazla sırma kapağı yok bende. Şu mesela bir sürü. Beypazarı'ndan çok var arkadaşlar. on beş on altı falan vardır. Şu sırma doksan üç tane gazoz kapağım var. Ya sizin de biriktirmenizi tavsiye ederim. Bugünkü videomuzun sonuna geldik. En sevdiğiniz kapak türünüzü hmm, ama neydi? Yorumlara yazmayı unutmayın. Like atmayı ve abone olmayı da unutmayın. Hoşça kalın ve bay bay.